Evet arkadaşlar, eFootball videomuz kayıt başladı. Şimdi sizinle maç yapacağım. Yeneriz inşallah. Hadi bakalım rakipleri yenmeye. Arkadaşlar, bu benim ilk eFootball videom. Güzel bir like gelirse devam ederiz. Hadi be, bir rakip bulunmadı. Gece 11'de şey yapıyor zaten, tabi bulunmaz. Arkadaşlar, video 4 dakika falan olacak yani. Beklemede kalın. Kötü biri geldi. Bunu yeneriz. Şu adamı yenelim. Arkadaşlar, yarın da FC Mobile videosu gelecek. Ses kısayım. Drogba, Messi, Messi, Drogba, gol. 1-0 arkadaşlar. Bunu kolay yeneriz. Bir maç daha atabiliriz yani. Belki. Hadi bir gol atalım da rahatlayalım. Arkadaşlar, isteyenler benimle VS de atabilir. Yani adım büyük harflerle MP Aratorce aratın, bulursunuz. Beckham fotoğraflı olan. Hadi Drogba az önce dışarı attı. Arkadaşlar yani 4 dakikadan çok da olabilir video. Messi, Rüdiger.
Robertson. Biraz sesi açalım yani.
Oynamak istiyor. Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Maç güzel gidiyor aslında arkadaşlar.
Van Dijk. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0.
Çok kasıyor ya.
Robertson.
Kırdım ayağını mecbur.
Sert bir çekişme. Ve faul. Karar serbest vuruş. Ve sarı kart alıyor.
Sarı verdi.
Ne kadar mantıksız bir şey yaptığını fark etmiştir herhalde.
Ronaldo o nasıl duruş ya? Oha. Vurur sandım.
Şut çekiyor. Ve gol geldi.
O nasıl gol oldu lan?
Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Çok güzel gol attı.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler.
Rakibi tebrik ediyorum.
Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı.
İlk de zaten penaltı yapmıştım.
Asla boyun eğmiyorlar.
Hakem vermedi ama çok mükemmel bir gol attı rakip.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım.
Rakibi valla küçümsedik.
Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Adam 90'a çaktı. Bravo. Arkadaşlar. Gece saat
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
11'de çekiyoruz.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Güzel like gelsin. Abone de olun.
Foden aman vermiyor. Messi bitirebilir.
Hadi orta şut gol. İşte bu 2-1.
Ve topu ağlara yolluyor.
Lan dön.
Ve bir üst lige çıkma mücadelesinde bir kez daha öne geçiyorlar. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Atarız birkaç gol ya.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklımda kaldı herhalde.
Allah tekrar Allah Allah Allah.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Yaptı yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Messi Messi gönderdi.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Rafael Veiga.
Diaz Veiga.
Cristiano Ronaldo ilerlemeye devam ediyor.
Ndi. Bravo.
Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar. Messi ve şut geldi.
Kaleci kurtardı.
Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Bono. Bono'ydu değil mi kaleci?
Uzaklaştırmayı başardı.
Ama çok kasıyor ya.
Sağ kanatta etkili performans ilerliyor.
Kasmasa arkadaşlar. Ben buna birkaç gol daha atardım da.
Ve müdahale geldi. Foden.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Arkadaşlar yani
Açıkçası beklenilecek bir hücum değildi.
bu maçı da yenemeyelim artık.
Marc Cucurella. Arka orta.
Oo. Nereye açıyor?
Messi.
Gol kayıt ya.
Robertson. Ve ilk devre tamamlandı. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor.
Arkadaşlar ben 4 dakika falan olur sandım da ama hani konuşamadım az önce.
İki takım da birbirini iyi analiz etmiş gibi görünüyor. İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere çok soluğa bir mücadele etti.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde mücadele sunduğunu söyleyebilirim.
Tekrar.
Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Arkadaşlar bu maçtan sonra kapatırım.
Devreyi tamamlıyoruz.
Yani video biter.
2-1. İki vurdu gönderdi.
Ona göre
Başarısız bir deneme.
çok kasıyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı da.
Jimenez.
Arkadaşlar ben bunu birkaç gol atarım sandım da yani
Robertson.
İleriye oynuyor.
o kadar olmaz.
Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar.
Şimdi Mbappe.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Caicedo.
Arkadaşlar bu arada ekran kaydedici nasıl olduğunu bilmiyordum.
Robertson.
YouTube'dan araştırdım. Yaptım öyle.
Gerçekten etkili bir baskı.
Yani sizin için uğraştım.
Bu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Messi. Cristiano Ronaldo.
Oynadım. Ver pasını, şutun.
Harika bir pas geldi. Rafael Veiga.
Arkadaşlar siz hangi takımlısınız?
Cristiano Ronaldo.
Ve isminizi de yazın yani yorumlara.
Drogba.
Yorumlara açarım belki.
Drogba. Büyük tehlike. Büyük şans.
Drogba.
Etkileyici bir gol.
Didier Drogba.
İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Drogba.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Arkadaşlar isteyenlerle vs atarım yani.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Fark 2 oldu.
Yani artık her şey onlara. Maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı.
Bana sorarsan
Baskıyı sürdürmeleri şart.
taç kullanacaklar.
Number 33, Zaire Emery.
Zaire Emery.
Ve
Vuruyor.
nasıl şut lan?
Hiç sanmıyorum.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Çok güzel pas, çok kötü şut. Arkadaşlar bilerek vurmadım öyle yani.
Number 18,
Arda arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Aha, Mbappe'ye çıktı Foden.
Oyunun durduğu bu dakikalarda hakem değişiklikleri gerçekleştirmesi için işaretini verdi.
Foden'la da atarız. Sıkıntı değil.
Haklısın. Bence hoca takımın geriye yaslanmasından ve oyundan düşmesinden korkuyor olabilir.
Ve 10 dakika oldu.
Bu yüzden güzel bir değişiklik oldu diye düşünüyorum.
10 dakika oldu gerçekten.
Coming on to replace him is Rodri.
75 dakikayı geride bıraktık.
Haydi.
Maç bitti.
Bu gol olsaydı karşılaşma bir bakıma bitecekti. Bu kaçırdığına pişman olmaz.
Veiga. Cucurella. Ruben Dias.
Rafael Veiga.
Veiga.
Sert bir müdahale.
Varane Zaire.
İstediğini bulamayan oyuncu görünüyor.
Hareketli iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Etrafta kimse yok. Robertson uzaklaştırdı. Caicedo ve pasa müdahale geldi. Bellingham. Kaleyi söyleniyor.
Bellingham.
Caicedo
Arkadaşlar maç bitiyor.
daha ileriye gönderdi. Geçmeyi başardı.
Bu maç çok sarmadı ya. Yarın FC Mobile maçı gelecek.
Fırsatı değerlendirmek zorundalar. Güzel hamle.
O maç güzel olacak.
Christian son
Ben ondan eminim.
Offside'e yakalandı.
Uy, nasıl tuttu benim kaleci. Zaten offside. Ve artık son dakikalar.
Substitution.
Ben zamanı oynayacağım.
Barcelona ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Allah telefon düştü.
Alexander Arnold.
Ve maç bitti be.
Ve maç bitti.
Kayıt da bitti.
Kazandılar ve bir üst lige çıkıyorlar. Şüphesiz bu akşam epey bir kutlama yapılacak.